Çıkacakmış iki üç gün çıkacak, onu
Bakıyor.
Evet, bugün
bekliyoruz. Şimdi Aytaç'ın yanına geldik, dolaşıyoruz.
çok güzel bir arkadaşımız geldi.
Bir tane leylek bulduk bahçesinde de. Hemen onu seveceğiz
Daha
Ziyaret.
şimdi. Fotoğraf çekiyorum sana
doğrusu yaklaşık e, Şubat ve Mart aylarında Afrika'dan gelen anne baba leyleklerin yavrularından biri olması gerekiyor bu kuş.
Ay kız çok güzel. Sen hiç leylek gördün mü gerçekten böyle yakından? Ha? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Ha, iyi, tamam.
Bugünlerde uçmaya başlamışlardı Silifke'de.
Silifke'den bir şey lazım mı?
E, bugün günlerden Temmuz on altı.
Okey o zaman. Ya onlardalar, ben daha hiç konuşmadım.
E, sanıyorum e, ilk önce komşu evlerin e, üzerine uçarak alıştırma e, yapmaya başlayan bu yavru leyleklerden birisi uçamayıp bizim e, iş yerimizin bahçesine inmiş.
Yani geçerler mi geçerler mi, ne zaman geçerler haberim yok. Tamam, Okey. Tamam, bay bay.
Yeğenim de görmüş onu. Biz de biraz sevelim dedik.
Kimle konuşuyorsun?
Bizden kaçmadı, korkmadı. Şimdi ona biraz su içireceğiz. Ee, bakalım yanımızda yiyecek bir şeyler varsa karnını doyuracağız.
Dur bitirme, ben de geleyim. Saçımı düzelteyim.
Gel Ceren.
Ben yok yok ben gelmeyeyim.
Ay çok güzel. <laughs> Ay.
Aman. Yavrum, senin annen baban gitti mi yoksa Afrika'ya?
Hayatım. Afrika mı?
Ha?
Anne şu
Tabii Afrika'ya göç
Sen nereden
ayak
ediyorlar.
geliyorsun? Nereye gidiyorsun sen?
ayaklara bak.
Annesi babası Afrika'dan geliyor. Burada Şubat'ta, Mart'ta kuluçkaya yatıyorlar.
Güzelliğine bak, şunun güzelliğine bak.
Mayıs'a gelmeden yavrular yumurtadan çıkıyor.
Şimdi bu yavru mu?
Yavru olması gerek.
Aa, annesi babası gitti mi yani?
Hı hı. Ee, buralarda gözükmüyorlar. Gitmiş olabilirler.
Ay canımsın, çok tatlısın.
Biz de bir araştıracağız bakalım. Yetkili kurum hangisi ise onlara bir e, durumu iletelim.
Eşek gözlü.
Biz buna bakarız.
<laughs>
Yani biz...
Götürelim eve.
Bizim tavuklarla horozlarla da yaşayabilir.
Cihan'la.
Hayır ya, bizim evde kuşlarımız var, onlarla yaşar.
<laughs>
Karpuzla iyi anlaşır.
Karpuz bunu görünce hayatta koltuğun altına girer ve çıkmaz oradan yani.
Hmm.
Korkma yavrum, korkma.
<laughs>
Biz seninle ilgileneceğiz, tamam.
Değil mi Ceren? Karpuzu düşünemiyorum, depresyona girer.
Hmm. Bir de en çok bunu severiz.
Ha, bununla yatılır bak.
<laughs>
Ay benim tatlı kuşum. Güzel kuşum.
Sen ne güzelsin
Çok güzel kafası var değil mi?
Ay sevsinler seni.
böyle. Gözleri böyle.
Maşallah.
Çok tatlı bir şey.
İlk kez seviyoruz biz de bir leyleği.
Biz de gördük, şaşırdık. Biz, ben hayatımda ilk defa görüyorum bu kadar yakından.
<laughs>
Uzaktan hep görmüşümdür de.
Hmm. Ama maşallah.
Ne güzel.
Ben de hep bu tapınağın tek kalan e, dikili taşının üstünde görüyordum.
Ha, arada fotoğraflarını görüyorum. Ay. Ay benim güzelim.
Hmm.
Güneşin altında fazla tuttuk galiba, değil mi?
Tamam.
Aynen yanıyor
Su
Su içirelim hadi.
çocuk.
Hı hı.
içirelim çocuğa.
Kucağıma versene beni.
Ceren kucağına versene biraz gerçekten de.
Vereceğim. Hı hı. <laughs> Evet. Tamam.
Ben bir an leylek kuşu falan zannettim
Gel canım.
Ben de neye benzediğini
de.
<laughs>
anlayamadım. Annem.
Sen ne
Güzelsin böyle kocaman.
Aman aman aman, çok tatlı.
Minik minik. <laughs> Aşık oldum ben buna. Uyurum vallahi uyurum her gün bununla.
Annesi babası yoksa evlat edinirim. Ama ne yapacağız ki biz bunu evlat edinip de?
Anne zaten doğal yaşamından koparıp ne yapacaksın?
Aman.
Eve mi hapsedeceksin çocuğu?
Ama şimdi er, şey göçememiş yani bu. Bir sonraki göç dönemini beklemesi gerekmiyor mu?
Yok.
Nasıl olacak?
Bunu sorarız ilgililere, kurumlara.
Aman aman seni
Ya
Onlar yardımcı olurlar.
gidi.
gözlere bakar mısın? Boncuk gibi gözleri var. Ne kadar güzel.
Özene bezene yaratılmış ya.
Hmm.
Anneannem çok sever bunu. Anneannem görse var ya çıldırır.
<laughs> Alıp götürelim mi? <laughs> Bu annesi babasını belki buralardadır ya.
Kuzu. <laughs>
Ama uçamıyor mu acaba? Niye kaçmadı ki?
Ay şu ayaklara bak sen.
Uçamamış olabilir.
Ha.
Bir yere çarpmış da olabilir.
Ne güzel ayakları var.
Veterinerde kontrol ettirmemiz gerekecek.
Okey, burası bu kadar mı sadece?
Hı?
Çocuk bizim üzerimizden kuş e, kokusu aldı. Bizi yakın buldu. <laughs>
Ben kuşlarla iyi anlaşabiliyorum.
Çok sevimli. Siz gelirken gördünüz değil mi?
Hmm.
Bahçede gezdiğini.
Evet.
İşte bu e, demek ki annesi babası e,
Hiç ısırmadı da.
Hadi canım.
bunlar artık yetişti diye yavrular.
Hadi tatlım.
Çünkü üç tane yavrusu vardı.
Hmm.
Hı.
E, yavrular yetişti diye demek ki yuvayı bırakıp gittiler.
Hadi bakalım.
Çünkü e, iki yavru yok.
Bir şeyler yiyip içelim.
Bu kalmış. Bu da demek ki tam uçamadı. Uçmayı öğrenemedi.
İki tane mi yavru varmış?
Yok, üç tane vardı yavru.
Ha, sen, bu, bunlar şey mi? Ee, sen bir ara fotoğraflarını çekip paylaşmıştın.
Evet, evet. Hı hı.
Bu onlardan bir tanesi mi?
Hı.
Aferin canım.
Akıllı çocuk.
Ham yap bakayım.
Akıllı çocuk seni.
Yemek yiyor mu?
Yiyor. Sen arkanı dönünce yiyor.
Evet. Biz e, şimdi leylek biraz aç gibi sanki. E, susamıştır da. Annesi babası olmadığı için.
Hadi canım. Hadi oğlum.
E, biz de suyun içine ne koyduk? Erik vardı. Dolapta erik koyduk.
Erik koydum. Kes.
Erikleri kestik.
Hadi oğlum. Aferin oğluma.
Kırmızı erik. Belki onları annesinin getirdiği et sanabilir.
Kaşımayı bırak bakalım.
O zaman rahat hissediyor çocuk.
Kaşırken ama relax oluyor. Belki bırakınca yer mi ki?
Hı hı. Bence e, şey boyun kısmını bırakman gerek Cemre. Şey Ceren.
Ha, kaşıma bakayım ne yapacak? Tut ama yani.
Tamam tutuyorum.
Hı hı.
Kanadıyla bizi döver.
Upuzun kanatları.
Kanat açığı nasıldı? Çok büyüktü değil mi?
Aşırı büyük.
Kaç metre vardır?
Boyumuz kadar vardı yani.
Ha, bak şu an biraz bir şeyler yemeye çalışacak.
Evet, bak şimdi yiyecek belki. Eriklerin tadına baksın.
Hadi tatlım.
Bekliyoruz. Bak yemezsen kızacağım ha. Heh, aç ağzını ye bakalım. Aferin.
Ayşegül'den korktu.
Yedi mi erik?
Yiyor gibi. Yedi şu an.
Aferin sana. Hadi bakalım.
Attı mı boğazından? İçeri geçti mi?
Evet, boğazından geçti bir tanesi.
Tamam, devam ediyorsun.
Oo, çok güzel.
Çabuk ol. Bu tabak bitecek.
Daha fazla tutamaz. Bizde işe yarar mı?
Evet, herkes tabağını bitirsin. Yavru leylek. <laughs> Senin biraz tabağın büyük ama yapacak bir şey yok.
Hadi bakalım.
Herkesin boyuna göre.
Oo.
Aferin sana, söz
Evet.
Yumuşamasını da bekliyor olabilir eriklerin.
dinledi. Muhtemelen gagasını
Şimdi
Aynen.
yumuşatıyor onları.
eğer korkuyorsa alışma süreci var.
Sert, sert geliyor olabilir.
Ee, suyun içindeki erikleri, e, parçalanmış erikleri kendi doğal yiyeceği sanabilir. Onun
Kestiğin erikler sert miydi, yumuşak mıydı?
Sert.
biraz sertti ama e, çok da sert değildi.
Olgunluğundan yok muydu? Tamam, hadi yiyorsun onu. Hadi ağzında bekletme.
Evet.
Hani bebek mi bu?
Bekleme yapma, çabuk ol. Evet, ye.
<laughs> Evet, şu anda eriği ucuna aldı gagasının.
Yemelisin onu, çabuk. At ağzına bakayım. Göreyim.
Hadi bakalım canım, ye onu.
Donup kaldı Aytaç'ta yanında.
<laughs> Belki ben biraz yaklaştım ya, ondan çekinmiş
<laughs>
Çocuklara küçükken yemek yedirirken ne diyorduk ağzını açması için?
olabilir.
Uçak geliyor.
Aa, uçak geliyor. <laughs>
Bana yapardın. Aa, araba geçiyor.
Bir daha hayatımda çocuk görmek istemiyorum ama yine de hadi olsun.
Hadi ye canım onu.
Uçak geliyor, aç bakayım ağzını. Hadi. Aferin oğlum, hadi. Hadi şekerim. Hadi güzelim. Hadi ye onu.
Hadi ye bakalım o eriği.
Bak relax oluyor.
Oo, suya düştü.
Hadi canım benim.
Neyse, şimdi alacak tekrar.
Evet ama benim kolum ağrıdı.
Şuraya bırakabilirsin.
Eğilir mi ki?
Eğilim bu çok tembele benziyor.
Hı?
Aşırı tembel. <laughs>
Elimi yemezsin değil mi?
Hani orada bak, bak şurada aşağıda şeyler var. O sert biraz.
Hadi.
Oo, düşecek, dikkat edin.
Çocuğu düşürüyorsun canım. Bir çocuğu tutamadın.
Anne.
Hadi tatlım.
<laughs> Manken ya.
Kendin mi yiyeceksin? Hadi ama. Ama aç kalacak. Aytaç da insana bunu küçük, büyük mü doğramış? Aç bakayım.
Bebek bu daha püre haline getirdi yetmiyor.
Etrafı kirletmek yok. Daha evi yeni temizledim.
Al bakalım. Tamam, bunu da vereyim, başka vermeyeceğim.
Ay yemiyor çocuk işte, ne zorladınız ya.
Sen kendin ye.
Bir sorayım bakalım. Kovada bir sorayım gibi.
Bu leyleği sen mi buldun Ceren?
Ben buldum.
Evet.
Evet, Ceren buldu. Tam bir canlı sevdalısı. <laughs>
Aslında röportajımızı Ceren'den alsaymışız, değil mi? Yok. Daha çok ilgi.
O fotoğraf bile çektirmiyor.
Hı.
Hmm.
Niye? Niye çektirmiyor?
Sevmiyorum.
Neden sevmiyorsun?
Bana bile fotoğraf çektirmiyor. Ceren, bu leylek senin olsun. Adını ne koydun?
Şey yapalım mı?
Henüz karar vermedim.
Öbür tarafta alalım.
Burada.
Diyebilir miyim? Burada şeyin arkaya bak.
Adına karar vermedin mi?
Şurada.
Öp bakayım o zaman. Öpecek misin?
Yaparım ya.
Çocuk öpülmekten belki hoşlanmıyor.
Ee, Kemal abi ben seni arayacağım bir dakika, tamam mı?
Zaten her yerine kanlara girdi güzelim.
Ben seni arayacağım şimdi bir dakika.
Çok mutsuz şu an.
Koy koy.
Bence mutsuz değil, çok seviyor da seni. Çünkü gözlerini kapatıyor.
Ya o kadar güzel ki ben sana çok alıştım hayatım.
Su, su, su da koyun içine. Soğuk su koyun.
Nasıl ayrılacağız biz? Nasıl ayrılacağız? Baksana boynu bükük. Kaldır kafanı. Yoruldun mu? Çok mu yoruldun sen ha?
Oğlum yemezse birer bir balık alaydım biz yerdik ha senden.
Çok yorulmuş bu.
Boşa gitmesin değil mi sen?
Hamsi mi?
Yok ya, hamsi değil ya.
Ne aldın?
Şimdi de şey yok zaten, küçük balık da
Kulaklarının kaşınması çok hoşlarına gidiyor.
Sen şöyle mi koyuyorsun?
Hmm.
Oğlum bu çok büyük lan bunlar.
Oğlum nasıl yedin abi balık?
Bundan daha küçüğü yok abi.
Yer abi.
Keselim o zaman, keselim.
Bir deneyelim bakalım.
Bundan daha küçüğü yok. Bunu yer zaten.
Yer ama doğru söylüyorsun.
Değil mi?
Evet.
Gözlerini kapatmış.
Aytaç getir.
Hmm.
Aytaç abi getir bakalım bir.
Şey bakalım yiyecek mi?
Tamam.
Yavruyu getir.
Yavruyu getir ya.
Al kızım Ceren.
Hamsi yok muydu?
Hamsi bu mevsimde nerede buluyor?
Ne bileyim ben. Hamsiyi ben yemiyorum hamsiyi.
Bunu yer mi acaba ya?
Bir koy bakalım ne yapacak.
Öbür tarafa koyalım.
Öbür tarafa koy da Ceren. Hı.
Hadi bakalım bak balık o.
Bak, bu, buna balık diyorlar bak.
Kerem sen de çık istersen oradan kareden artık. Bu bakalım bakayım yiyecek mi, ne yapacak, nasıl davranacak.
Yavaş yavaş yiyecek herhalde. Dar geldi herhalde. Ha.
Alamıyor.
Su içmeye çalış.
Aynen diyor ki.
Bir şey geliyor.
Büyük geldi ondan belki yiyemiyor değil mi?
Balık büyük geldi.
Büyük gel, büyük gel.
Elinle ver.
Parçalayalım bir. Bıçak getirsinler. Üstüne getirin bari.
Ortadan kes kes verelim abi.
O hamsi gibi ufaklardan herhalde olması lazım.
Kes bakalım. Sen bisturi sapı getirin oradan bir bisturi. Onu şey yap, iyice küçült. İkiye böl. Getir bisturi, getir bisturi. Sapıyla beraber getir. Şu suyu da biraz dolduralım.
Bence hayvan daha balığın ne olduğunu bilmiyor. Hani o tadı almamış herhalde ki. Hep böyle ne bileyim tırtıl falan yemişlerdir belki bir şey yemişlerdir.
Bence de.
Küçük böyle böcektir, ottur.
Aslında parçalama onu, bir tanesini parçala da yemeyecekse bırakalım.
Geri verelim balığı.
Araya gitmesin.
Mustafa bak bu plan nasıl?
Güzel.
İstersen vereyim genişi.
Ama o işte alamadı biliyor musun? Ee, tadını bilmedi o
Bırak bakalım kendi yesin mi?
Sapı, sapı çevir sapı.
Kendi yesin bakalım. Doldur suyu. Hadi bakalım aslanım benim. Koçum benim. Oğlum küçüğüne sarıl, böyle sarılma. Heh. Al küçüğünden hadi. Küçüğünden al, küçüğünden.
Büyük geliyor balıklar.
Küçüğünden al.
Ben